Harika insan, pozitif dünyamıza, ailemize hoş geldin. Evet, bugün sizlerle kına ritüelini paylaşmayı seçtim. Bildiğimiz gibi hayatımızda var olan her şeyin frekansı, titreşimi vardır. Kına bitkisinin de titreşimi çok yüksektir. Kadim bilgilere göre kına bitkisi Babil döneminden Mısır'a kadar uzuyor. Binlerce yıldır kına bitkisini tıpta, festivallerde, düğünlerde, güzel sanatlarda kullanılıyor. Kınanın vücudumuza faydaları da var. Kınanın serinletici özelliği var. Ritüellerde kullandığımız kına bitkisi, kına günümüzde askere giden çocuklara, gelinlere, damatların ellerine, avuçlarına yakılıyor. Bu ritüel bunu anlatıyor. Fizik, zihin, ruh, duygu bedenlerimle ben yeni hayatıma, yeni başlangıçlara hazırım. Ben bugün sizlerle kına, kına ritüelini paylaşmayı seçtim. Dolunaylarda, yeni aylarda kınanı sürmek hayatımızda, vücudumuzda, ruhumuzun pozitif olmasında, yeni başlangıçlarda ve bitişlerde çok büyük önemi var. Dolunaylarda kınanı ayağımıza yakarak güzel ilk önce niyetimizi alıyoruz. Vücudumuzda, fizik, zihin, ruh bedenlerimizde bize ait olmayan, bizi engelleyen, tıkanmış, akmayan bütün negatif enerjilerden kurtulmaya, arınmaya niyet edip kınayı ayaklarımıza sürüyoruz dolunaylarda ve ayak, kına kuruduktan sonra ayaklarımızı yıkadığımız zaman artık bütün bana, hayatıma engel olan, vücuduma, ruhuma tıkayan bütün negatif duygu düşüncelerimden, beni ilerlememde engelleyen bütün negatif olan her şeyden arındım, temizlendim, kurtuldum. Ayağınızı yıkayarak bu niyetleri, bu sözleri söyleyebilirsiniz. Şimdi ise sizinle yeni ayda hazırlamış olduğum bu kınayı niyetimizle birlikte söylemeyi hem de göstermeyi seçtim. Şimdi yeni ayda yeni başlangıçlar demek.
Yeni başlangıçlara fizik, zihin, ruh, duygu bedenlerimle hazırım. Yeni, yeni niyetlerime, yeni arzularıma, hayallerimin gerçekleşmesine fizik, zihin, ruh, duygu bedenlerimle hazırım diyerek kına hazırlıyoruz. Seçime göre içine gül suyu, lavanta yağı, sirke de damlatabilirsiniz. Seçim sizindir. Böyle bir kıvamda ol- olabilir. Çok akmayan krem kıvamında. Evet. Ben de şimdi bu yeni aya niyetimi alıyorum. Bütün niyetlerimin, arzularımın, hayallerimin bu yeni ayın pozitif enerjisiyle gerçekleşmesine niyet ediyorum. Ve fizik, zihin, ruh bedenlerimle yeni başlangıçlara, yeni arzularımın, hayallerimin, niyetlerimin gerçekleşmesine hazırım. Evet. Kurumaya bırakacağım. Kuruduğu zaman da esmalarımı, meditasyonlarımı, niyetlerimi yapacağım. Böyle bu şekilde. Kuruduğu zaman da, yıkadığım zaman da şükürler olsun Allah'ım sana, bütün dileklerim, dualarım, arzularım gerçekleşmeye başladı. Teşekkür ederim, minnettarım diyerek ritüelimi sonlandıracağım. Evet. Bu şekilde. İstediğiniz gibi, istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Ben sizinle şimdi anlattığım zaman böyle bir şekil aldı. Evet. Herkesin ve bütünün hayrına olsun. Bütün niyetleriniz, dilekleriniz, arzularınız, hayalleriniz bu yeni ayın pozitif enerjisiyle gerçeğe dönüşsün. Sevgiyle ve şükürle yaşa.